Yeni M V Agusta Lucky Explorer'la beraberiz ama tabii ismi değişti. Lucky Explorer değil artık. L X P dokuz buçuk olarak geçiyor. Burada acayip parlak bir ekranın üstünde kendisini tanıtıyorlar. Şurada içeride bol aksesuarlı versiyonu var. Onu biraz daha yakından gidip inceleyeceğiz az sonra. Görünüm ilk gördüğümüz prototip tasarıma çok benziyor. Biraz daha endüstriyelleştireceğiz diyorlardı. Hani o ekstra elementlerden biraz kaybedecek diye korkuyordum. Videoyu hatırlayan da bilirler. Şuralar acaba gider mi? Buralardaki parçaları değiştirirler mi diye korkuyordum. Hiç öyle olmadı. Aynen aynı şekilde devam ediyor. Bu çok ama çok güzel oldu. Şekil şemal tasarım olarak. Yine burada bak M V Agusta e, Lucky Explorer yazmamış ama aynı e, sticker'ı burada yine kullanıyor. Şu ön tarafa baktığında burada e, yirmi bir inç jantlarımızı görebiliyorsunuz. Zemini öyle bir yapmışlar ki şuraya bakarken motor hareket mi ediyor falan oluyorsun. Böyle çok acayip, videodan tam anlaşılmıyor ama. Brembo frenleri görüyorsun. Bak Excel'in jantlarını kullanmışlar. Bu e, hiç ucuz bir olay değil. Excel pahalı jant yapan adamdır. Bunları burada görebiliyorsun. Şurada bak altar korumalar falan, bunlar bayağı dolu dolu yani burası. Bu kadar beklendiğini değecek bir makine yapmışlar. E, Termignoni'nin egzozunu burada standart olarak e, görebiliyorsun. üç tane çıkış yapmış. Malum M V Agusta üç silindirli olduğu için bu üç çıkış olayını çok tutuyor ve seviyor. Stop'ta da yine bir değişiklik yok gibi gözüküyor. O da ilk gördüğünüz prototip modele e, çok ama çok benziyor. Şurada şöyle ayarlı süspansiyonlarımız var. Kontroller bu şekilde. Şöyle yapacağım. Şunu şöyle bir uzatalım bakalım. İyice ileriye doğru gitsin. Ekran diğer akran arkadaşlarından hiç de aşağıda değil. Şimdi sektörde kesinlikle ses getireceğine inandığımız bir e, motosiklet. Africa Twin'den bir alternatif olarak düşünebiliriz. Sis farı opsiyonlarını da yine buraya takmışlar. Detaylar çok güzel. M V logosunu işlemişler buraya. Ön tarafta bir radarımız mevcut gibi gözüküyor. Net emin olmamakla beraber. Yani bayağı motoru doldurmuşlar. Seleyi falan da ben çok beğendim. Şurada bak, selenin üstünde kaplama çok güzel duruyor. Şu içerideki dolu modele de bir daha bir bakalım. Bak kendileri burada bir sürü malzeme üretmiş. Bir sürü aksesuar yine burada bulabilirsiniz. Bu model için de özel metal çanta, sosis çanta, bunları ürettirmiş. Ha, şurada da biraz kurcalayabiliriz ya. Burada tam kurcalamaya değer. Anahtar çalıştırma var. Şöyle tekrardan minnetlemiş olalım. Bunlara bak buradan yiyorsun. Cruise kontrol ayarı buradan. Geri.
İleri, sağa, sola aynı zamanda bunlar için kullanabiliyorsun. Yukarı aşağı menüleri biraz böyle kurcalayacağım. Şurada A B S'yi kapatabildiğin yine bir mod var. Şunu tam anlayamadım. Galiba bu lap timer, tur zamanı e, kontrolü. Bu da hız limitleyici. Cruise kontrol zaten buradan var. Cruise kontrolü hız limitleyicinin farkı nedir dersen, hız limitleyici gazı açsan da belli bir hızın üstüne geçmene izin vermiyor. Vallahi şurada yine cruise kontrol şeyleri falan görüyorsun. İlginç yani, bayağı bir biraz değişim var. İlk gördüğümüz o prototip tasarıma göre biraz bir değişim var ama günün sonunda endüstriyelleştireceğiz biz bunu e, derken ben bu detayları biraz kaybedeceğini düşünüyordum. Hiçbir detayı neredeyse kaybetmemiş. Bu ilginç oldu. Kendi orijinal aksesuarların da yine burada bulunuyor olması e, çok özel bir olay oldu. Yani M V Agusta Special Parts'ta gidip sos çanta alabilirsin. Ha, sos çanta alacak çok fazla tabii yerimiz var ama bu da adamların bu ürüne olan bakış açısını gösteriyor. Far korumamız burada. Sisler burada çok şık bir biçimde duruyor. Küçük, minnoş. Eminim ki güzel aydınlatıyor. Şöyle içeriye doğru yaklaştırdığın zaman bence hoş. Bakalım Lucky Explorer Türkiye'ye kaç liradan gelecek, neyden gelecek? Biz de merakla bekliyoruz. İlerleyen günlerde göreceğiz. Ee, böyle dolu dolu onu görmek de bir tabii başka oldu. Bak burada yine başka bir egzoz var. Bu da yine Termignoni ama başka bir egzoz takmışlar. İlginç. Çok fazla özelleştirme seçeneği olacağını düşünüyorum. Göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.